Evet, üç Ağustos iki bin yirmi üç efendim Konya Zengen Mahallesi'ndeyiz. Ereğli'ye bağlı. Ee, Aksaray, Konya ve Niğde tam ortası üçgeni.
Evet, Niğde sınırı.
Evet, Niğde sınırı efendim. Aksaray sınırı aynı zamanda. Zaten hemen değişiyor böyle falan.
Evet, Aksaray.
Efendim e, bir domates tarlasındayız. Kısmi sofralık, kısmi salçalık.
Evet.
Üreticimiz Sayın Ethem Erdoğan Beyefendi. Ben Deniz Savaş Çelebi. E, efendim burada normal klasik yapılan bakımlar yapılıyor. İlave olarak da rekor yaprak gübresi ürünlerimiz ve e, rekor damla ürünlerimiz kullanıldı. Efendim e, bölgenin durumu nedir? Domatese nasıl gidiyor? Biz nasıl şu anda?
Hocam bu sene e, tam fidelerin dikildiği zaman da yağmur çok oldu.
Evet. Hı hı.
E, mantar hastalığı, mildiyo gibi e, hastalıklar fazla olduğu için verim bu sene çok düşük.
Biraz sesli de konuşabiliriz, evet. Evet. Evet.
Genelde özellikle Zengen bölgesinde de düşük. Yani Türkiye genelinde zaten düşük oldu.
Hı hı. Evet.
Zengen bölgesinde düşük. Fideler e, çabuk çöküyor, yaprakları kuruyor.
Hı hı.
Ama bizim fidelerimizde öyle bir sıkıntı olmadı.
Tabii bazı bölgelerde selde almış sanırım.
Aldı, sel de aldı.
Oralarda durumumuz nasıl?
E, ama onlar da hiç e, bir sıkıntı olmadı. Sel almayan yer gibi toparladı. Aynen devam ediyor.
Muhakkak gene bir, bir kayıp vardır da hani e, gene de önemli olan böyle bir yılda maçı kurtarmak efendim.
Ya mutlaka e, vardı ama tabii.
Şimdi tabii burada e, bölgenin en güzel karpuzunu sattınız.
Evet.
E, rekor gübre ürünleri yine orada da kullanıldı.
Hı hı, kullandım.
E, kavunu da aynı şekilde daha çıkmadı ama on beş yirmi gün sonra satılacak. O da gitti, o da gitti. Aynı kişi onu da aldı. Yani oradaki hesaplanan tüccarın verdiği rakam e, o yüksekti haliyle burada. Şimdi biz oradaki başarıyı gene burada da yakaladık mı efendim?
Tabii tonaj olarak e, tonajımız burada F bir Mahserta F bir erkenci bir çeşit.
Gösterelim. Çeşitimiz nedir burada? Mahserte.
Evet. Mahserta.
E, Ekim zamanı ne zaman? Ekim zamanı?
E, beş Mayıs.
Bir dekarda, bir metrekarede kaç fide var efendim? Tarlayı şöyle gösterelim.
iki bin iki yüz fide var. bir metrekarede, evet.
iki bin iki yüz fide var. Bu arada hasata da geldik.
Hasata geldik, evet.
Anladığım kadarıyla büyük firmalar, yani marketler şu ayarda domates istiyorlarmış. Yani rengi tam kızarmadan, çünkü ezilmesin diye şu, şu değil bu şekilde. Dolayısıyla hasat iki üç gün sonra burada başlıyor.
iki üç gün sonra başlıyor.
Sanırım yarın bir bazı yerlerde yarın başlıyor.
Evet, yarın başlayan yerlerimiz var.
Peki erkencilik sağlıyor mu ürünlerimiz?
Tabii ki normalde Mahserta yüz yüz beş gün diyorlardı ama doksan beş günde, yüz günde, evet.
Hı hı. Yıl erkenci yıl mı peki?
E, yer şöyle hasta olanlar erken oluyor ama bizde hastalık olmadan erken oldu. O avantajımız tabii.
Hastalık olmadı. Fark bu yani.
Farkımız o oldu.
<laughs> Hasta olanlar erkense hem verimi düşük hem küçük kalıyor hem de şey kalıyor.
Tabii verim düşük tabii. Yarı yarıya verim düşüyor.
Bu ölçü ebatlar bu çeşit için nasıl şu anda?
Güzel hocam.
Bir gösterelim Ethem Beyciğim, alayım ben bunu.
Yani
Şimdi kamera bunu göstermeden bir kökende sanırım dört yüz elli adet fide var burada değil mi? Bir dekarda.
iki bin iki yüz.
Ha, iki bin iki yüz. Bir dekarda iki bin iki yüz fide var, evet. Kamera biraz dengelice şöyle düzgünce çeksin. Şimdi e, eniştemiz de konuşabilir bu arada. Az önce saymaya çalıştı. Acaba kaç tane var diye böyle.
Vallahi ben seksen falan saydım ama daha fazla olduğunu söylüyorlar.
Heh. Daha fazlası da var zaten. Evet. Evet. Şimdi bu el el toplanacak değil mi?
Tabii.
Birinci el öncelikle şu ayardaki domatesleri bir götürecek. Peki tadına baktık mı bu arada?
Tadına baktık.
Tadına da siz bakacaksınız.
Tadı
Evet, bakalım tadına be.
Siz de siz söyleyeceksiniz.
Şimdi bir kere toplanacak. Ee, ilk toplamada inşallah yani sofraya gidecek olan da yedi ton gibi rakam gidecek.
Yani ilk birinci el dekarına yedi ton bekliyoruz diyorsunuz yani.
Evet. Ee, salçalar sonrakiler salçalar gidecek.
Kamera Ethem Beyciğim, bir yardım edelim kameraya şöyle.
yedi sekiz ton da salçalar gidecek. Bekliyoruz.
Evet. En az yedi yedi. Tabii bu sizin tabii mütevazi bir hesabınız.
Tabii ben daha e, alttan hesaplıyorum.
Şimdi
Sizin şu an sayıma göre daha çok daha fazla yirmi
Daha çok.
bir dekarına, şimdi az önce tüccar vardı.
tonlar ama
Karpuzu verdi tüccara. Dedim ki hiç dedim böyle karpuz tarlası gördün mü? Ee, var mıdır dedim. Vardır tabii diyor. Peki dedim gördün mü? Yok dedi, görmedim. <laughs> Yani hani görmemiş ama var olduğunu diye düşünüyor. En iyisini almış sonuçta. Şimdi bakın burada e, ister istemez tabii yıla göre durum önemli. Yıl sıkıntılı bir yıl. Yılın zararları var tabii ki. Şöyle efendim e, gösterelim bir daha. Peki ürünlerimiz ne sağlıyor Ethem Bey? Yani mesela baktığınız zaman ürünler ne, nasıl bir sonuç yaratıyor?
şimdi meyvelerin büyüklükleri daha güzel ve erkencilik bence bu işte erkencilik önemli.
Sağlıyor.
Şimdi şu tutum da önemli tabii.
Tutum önemli değil mi sizce?
Şu an e, yani erken verebilen iyi fiyattan veriyor.
Hı. Hı hı. Tabii.
O da bizim için bir avantaj.
Çok önemli tabii ama
Yani tonaj kadar önemli.
Kaldıramıyorum. Kıracağım diye korkuyorum.
hı hı. Onu Ethem Bey faturaya yazsın. Kırılırsa faturaya onu ekleyelim abi, tamam mı? Gelelim öyle, gelelim böyle. Şöyle geziyoruz abi. Üstten bakarak böyle. Evet.
Görüntü çok güzel.
Hı hı. Tadı da çok güzel. Ethem Bey bunu ekim tarihi bir daha söyler misiniz?
beş Mayıs.
beş Mayıs. Ha. Yavaş hareket edelim, yavaş. Ha. Şimdi kökümüz nerede şimdi köken?
Yani doksan gün oldu.
Köken burada.
Evet.
Normalde daha bir
Şurası komple çapta şey.
on
Ha, şurası komple.
Bakın şurası hep şu uzasın, bakın şu görüntüye bakın.
gün daha var ama biz daha erken geldi hasada burası.
Bakın şu görüntüye bakın.
Evet.
Şimdi burada tabii Ethem Bey'e biz program yazdık verdik ama Ethem Bey burada bizim programımızı, yaprak programımıza doğruydu. Aslında üçte iki. Aslında üç tekrar tavsiyem olurdu. iki tekrar ama damlama ürününden sadece bir tekrar verdiniz.
Evet.
Gelelim böyle. Gezelim abi. Şimdi baktığımızda herhangi bir kökenlerde genel anlamda renk nasıl abi? Sağlık nasıl şu anda?
Sağlık güzel. Ee,
Diri duruyor.
Diri duruyor. Bu şunun için önemli. O yeşillerin çalışması için önemli.
tabii tevekler de, tevekler de kurumuyor.
Tabii. Tabii kurumuyor yani. Bir gösterirsek eğer, şimdi kamera tabii bunları görme şansı yok. Şöyle bir daha Ethem Beyciğim zahmet olacak size. Ha.
Bakın şurası tam gelmiş şu anda.
Hı hı.
Böyle çok güzel duruşu var.
Geçmiş bile yani bunlar.
He, bunlar tam gelmiş.
Hı hı.
Şöyle açalım.
Şimdi Ethem Bey, siz bence hem erkenci olmuşsunuz hem de yüksek tonajlı, ben size söyleyeyim yani. Şu an bakın nereye kaldırırsa kaldıralım hepsi dolu dolu.
Evet inşallah.
Yani bugün rekor ürünlerimizde gördüğümüz gibi tutumu da homojen yaptırır. Yani her dal, her tefek daha iyi tutar. Dolayısıyla bu noktada tutum anlamında e, yani sekme sağlamaz yani. Sektirmez yani. Böyle gelelim abi. Şimdi bu kadar tutuma rağmen yapraklar ne kadar saklamış değil mi? Çok güzel. Yani meyve sırıtmıyor yani. Bu da güçlü olduğunu gösteriyor. Evet. Nasıl abi? <laughs> Görüntü bu abi. Yani şu anda her tefekte kök anlamında ben size şöyle söyleyeyim yani seksen doksan burada rahatlıkla sayı var yani. Şu domatesi yemekten ben atayım da bari düzgün çekelim videoyu. Konuşamıyoruz yani. Bak abi gel bak. Hepsi dolu. Görüyor musun? Sıradan gidiyoruz abi yani. Bakın abi irilik de mükemmel bu arada. Şimdi eniştenin telefonu durmuyor. Eniştenin telefonu evet şöyle. Abi bu yattı böyle gördüğümüz gibi. Şunu bir açabilir misin tam olarak nasıl böyle? Burada irilik muazzam yalnız. Bu çeşit biraz yuvarlaklaşmış şurada abi. Mesela biraz daha büyüyünce çeşit yuvarlak hale gelmiş değil mi?
Evet.
Çeşit aynı değil mi gene?
Hı, aynı aynı çeşit hocam. Hepsi aynı.
Evet, çeşit gene aynı abi. Gördüğümüz gibi abi. İçinde şurada gözükmüyor kamerada ama açtık mıydı abi şöyle? Bakın görüyorsunuz. Mükemmel yani.
Açamıyoruz.
Evet.
<laughs> Kırılacak şey kırılıyor.
<laughs> Evet abi doğrudur abi.
Tefekler kırılıyor yani kaldırınca böyle.
Evet abi evet. Şimdi Ethem Beyciğim şöyle diyeyim ben size. Kaç tarlamız var abi? Kaç dekar tarla işliyoruz?
yüz otuz beş dekar
Peki ürünümüzü parça parça kavun, karpuz, domates, domates yedi sekiz, yani yer aldı yedi sekiz dokuz parçada uyguladınız değil mi?
domates var. Evet.
Her tarafta aynı sonucu aldık mı abi?
Ee, karpuzumuz da tabii verim sonucumuz güzeldi.
Yani evet. Evet.
Domates de yine öyle. Domates de fideleri dikimden önce sisleme, e, duşlama yöntemiyle yaptık.
Hı hı. Dışlama yaptık burada. Harikasınız. Yani o zaman anlatalım onu bir.
Hı hı.
Şimdi e, şöyle diyeyim ben size. Domateste muhakkak suretle fidelerimizi ekmeden bir gün önce e, ürün broşürlerimiz üzerinde olduğu gibi duşlama yapıyoruz. Evet. Ürünümüzden ideal oranda katarak. Bize sormadan yapmayın. Oranları doğru yapın. Başka bir şey karıştırmayın duşlama yaparken. Bazen başka şeyler katıyorlar falan. Hayır. Yani duşlamayı tek yapacaksınız ve e, o şekilde yapacağız abi.
Evet, tek yaptık.
Zaten üzerinde de tek yapacaksın yazıyor. Peki onun avantajını ne gördünüz? Mesela fideyi diktiniz. E, orada ne avantaj gördünüz?
Fidelerde ölüm az oldu.
Az oldu değil mi?
Yani kayıp çok azdı.
Kayıp.
Aynı dönemde ekilen fidelere göre e, yan komşuma göre daha iyiydi.
Yıl yağışlı başladı zaten.
Yıl yağışlı başladı. O yüzden hastalığa karşı da daha dirençli oldu.
Kötü bir zamandı. Şöyle kamerayla şu arka tarafları da çekelim. Yani dolayısıyla en basit daha fideleri dikerken e, evinizin içinde duruyor.
Evet.
Yani ne gerek var yani onu, hani o gübrelemeyi yapmak o kadar basitken yapmamak ne kadar zor değil mi?
Evet hocam.
Peki şunu soracağım ben size.
Çiçeğe erken gelmedi değil mi? Yani o sayede stresi aldığı için biraz e, yani o çiçeğe erken çıkıp da ha ha o konudaki çiçek erken çıkmadığı için stres yaptırmadı yani.
Tabii yani biz domateste önemli olan önce teve büyütüp sonra çiçeklendirmek. Öyle bir sıkıntı yaşamadık. Çiçeğe, çiçeği erken bilmedi.
Çünkü stres yaptırmış olsaydı abi bugün ister istemez ne yapardı bu?
Yaptırmadı, evet.
E, çok yoğun şekilde.
Çalı olmadığı için tonaj kaybı olacak.
E, tabii şimdi bakın e, burada tabii tonajları ben yazacağım burada ne çıkacak. Bunları da sizden de ricam. Genelde çiftçilerimiz iş yapıyorlar ama şöyle yapıyorlar. Ne kaldırdığını bilmiyorlar. O gün telaş yaptık diyorlar. Acelemiz vardı diyorlar. Şu diyorlar, bu diyorlar ve ne yapıyorlar burada? Ee, bir yazma işlemi yapmıyorlar. Tamam mı böyle? Kardeşim niye yazmıyorsunuz? Neden yazacaksınız? Çünkü ne kaldırdığını bileceksin ki. Ektiğin tohum fide güzel mi? Attığın gübre sonucunu vermiş mi? Sen nasıl kıyaslayacaksın başka türlü?
Tabii şimdi biz burada dört beş çeşit,
Yaptığın yol doğru mu ona bakacaksın yani.
tarlalarımızda dört beş çeşit fidemiz var çeşit olarak.
Evet. Evet. Evet abi.
Seneye ekeceğimiz çeşitleri de ona göre, tonaja göre belirliyoruz zaten.
Tabii ki yani tonajları yazacaksınız arkadaş. Hangi kalitesini yazacaksınız, seviyesini yazacaksınız. Ondan sonra gelelim bakın kamera burada maşallah maşallah. Ee, ondan sonra şey şimdi. Ee, burayı o zaman takriben kaç gün sonra bozarsınız burayı? on on beş gün, yirmi gün.
Yok, iki üç gün sonra girilecek zaten.
Hayır, hayır birinci girdik. İkinciyi de on on beş gün sürmez yani.
Tabii.
E, komple toparlar geçersiniz yani. Durum bu şekilde efendim. Yani yılın durumu bu. iki bin yirmi üç yılının öncelikle yağışlı olduğunu bilmek lazım. Türkiye'de Niğde'de, Sivas'ta, Aksaray'da, Yozgat'ı da her tarafı da e, Antep'i de Urfa'sı da seller aldı bu sene.
Domatesçiler için zor bir sezon.
Tabii hastalıklı bir yıl olarak geçti. Zor oldu. Çökmeler çok fazla oldu. E, tabii ki çökme yine olabilirdi. Eğer gerekli korumayı sağlamazsanız. Biz burada o artık sizi çiftçi olarak sizin göreviniz zaten. E, o şekilde. Onu soracağım. Yani verdiğimiz her yerde istediğimiz sonucu aldık yani. Karpuzda erkenci yaptırdı.
Evet.
Parasını nemasını aldık oradan. E, domateste bunu sağladı. Gelelim abi böyle.
Domatesleri de alacağız inşallah.
Evet. Şimdi e, bu çeşitteki genel standart rakamlar kaç oluyor dekarın abi? Mesela bu toprak yapısına göre bakarsak kireçli, kayalı, <laughs> ondan sonra e, evet, evet.
Uzun zamandır ekilmemiş.
Yani toprak işlenmiş burada. Yani burada dozerler girmiş çıkmış, burada çalışma yaptı yani.
Evet. Yani burada hı hı.
Yani toprak biraz da bozulmuş aslında, evet.
Yani on iki on üç ton gibi rakamlar normal çeşidin.
Evet. Rakamlar bekliyorsunuz.
Biz çeşidin biraz üstüne çıktık. on beşten fazla.
Mesele budur. Çeşidin ve bölgenin üstüne çıkmak.
Evet.
Şimdi biz bir kere bölgenin üstüne çıktık mı abi?
Evet.
Çünkü bölge var, bölge var. Yani toprak var, toprak var yani.
Yani şimdi bölge bölgemiz aslında domates için iyi bir bölge de.
Ha. Evet.
Sezon için iyi bir rakam. Bu, bu sene için, bu hastalıklı, yağışlı sene için iyi bir tonaj beklediğimiz.
Evet. Peki domates domates kalitesi, domates şekli, şekil düzgünlüğü.
Tabii o da güzel. Onda da kaybımız olmadı.
Tabii ki yani. Bu arada az önceki tüccar burayı alamamış, ona üzülüyor yani.
Önemli. Evet.
<laughs> Diyor ki oraya ihalesine giremedik oranın.
Evet.
<laughs> Sağ olsun tatlı bir arkadaşımıza da.
Hı hı.
O ondan sonra karpuzlarınızı peşinden almış.
O da biraz uğraşmış yalnız galiba. <laughs> Çabasını biraz yüksek harcamış yani. E tabi kaliteli bir şey oldu mu böyle kötü yıllarda? Almak kolay değil yani. Efendim Allah bereket versin. Çok sevindim. Ee, tabii ki çeşitli afetler dolayısıyla, aşırı seller dolayısıyla zarar görmüşlere de e, çiftçilerimize de e, çok çok geçmiş olsun. Hani çünkü pahalı bir iş. Bugün fidesinin bundan üç ay önce ekilirken beş Mayıs'ta Haziran, Temmuz, Ağustos oluyor. Yani evet. En az üç ay önceden daha önce alıyorsunuz, kenara koyuyorsunuz. dört ay önceden, beş ay önceden. Dolayısıyla yani e, kilo tanesi on lira gibi rakamlardan bir dekar maliyetinin yirmi bin lira gibi rakamlarda ta o zaman üç ay önceki rakamlarla dekarına yirmi yirmi lira, yirmi beş bin lira fide parası verildi bir üretimden bahsediyoruz yani. Bir resmen bir kumar oynuyorsunuz, bir yatırım yapıyorsunuz. E, ilacı, gübresi hepsini kattığınız zaman e, bu noktada hani e, iki katını alabilirseniz tekrar Allah bereket versin. Alamadım mıydı? E, tarla sizin, işte masraf, o he, bütün emekler boşa, işçilik boşa. Kolay bir şey değil. E, dikkatli olmak gerekiyor efendim. Yani artık hani üretiyorsanız iyi üreteceksiniz. Yani oradan buradan kaçarsanız eğer elinizde patlıyor. Yani bugün bu işi bilen insanlarla çalışacaksınız. Tecrübe etmeden bir işi yapmayacaksınız. Çünkü maliyetli işler yani. Ucuz bir şey değil yani. Gerçekten pahalı bir şey haliyle. Efendim e, Allah bereket versin. Allah utandırmasın.
Teşekkür ederim.
Rakamları da ben zaten öğrenirim. Bu videonun da altına not düşeriz haliyle. Ne çıktığını da görürüz. Çünkü hani konuşarak şu çıktı bu çıktı demek doğru değil.
Fideyi kıracağım diye kaldıramıyorum.
Tabii tabii yani zarar da vermeyelim ama görüntü şuradan baktığımızda yani çünkü dedik ya meyve sırıtmıyorsa zaten nedir bu? Yaprak bolluğundan kaynaklı olarak. Yani şuraya bir girsin kamera, bakın oralarda falan görüyorsunuz. Döller patlamış. Yukarıda bile döl var. Bak gelelim bakın. Şimdi bakın şu bu, bunlar yatmış değil mi? Şimdi bakın buradaki olay şu abi. Uçlarda döl var. Yani bugün e, bir domateste ister istemez mesela şunu yakalayamazsınız yani. Şu olay olmaz. Görüyor musunuz abi mesela şu, şunu görüyorsunuz değil mi? Bakın ta tepede. Te, tepe burası. Tamam. İşte bunun bonusları bunlar Ethem Bey. Şey, bu gördüğümüz gibi bu e, tepeye kadar ne yapmış abi? Çalıştırmış yani. Tamam, tepeye kadar yani. E, onun yüzden sadece diplerde değil tepeye kadar çalışmış, doldurmuş abi. Dolayısıyla durum bu şekilde. E, şimdi bizlere sıfır iki yüz otuz iki üç yüz altmış dört yirmi iki yirmi ikiden ulaşabilirsiniz. Ve e, rekor gübre nokta com nokta tr'den e, domates programımızı görebilirsiniz, uyabilirsiniz. Yine Ethem Bey burada diğer klasik uygulamalarda yapıyor. Onlar zaten klasik damlama besleme ürünleri. Klasik efendim işte gerekiyorsa ekerseniz taban gübresi veren var, vermeyen var. E, ilaçlamaları klasik. Onlar zaten yapılacak haliyle ama burada farklı olan tek şey bölgeye göre rekor gübre ürünlerimiz yani. Ethem Beyciğim yeterli efendim. E, şimdiden Allah bereket versin.
Teşekkür ederiz hocam. Sağ olun.
E, Ereğli Zengen'den, Konya'dan efendim herkese selamlar, saygılar. E, hoşça kalın. Sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz.
Evet.